Arkadaşlar herkese merhaba. Güzel bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün neyi inceliyoruz? Bugün e, Sunny markasının intum akıllı saatini inceliyoruz. Saatimizin birçok özelliği var. Saatimize gelecek olursak ben bunu Şok'tan yüz otuz dokuz T L'ye aldım. Ee, kalp atış hızımızı ölçüyoruz. Adım sayarımız var. Mesaj bildirimlerimizi saatimizde görebiliyoruz. Sporcu modu var. Uyku izleme ve yaktığımız kaloriyi saat üzerinden görebiliyoruz. Ben bunu bir türlü nasıl yaptığını anlayamıyorum. Çünkü merdiven de çıkıyoruz. Yani baktığınız zaman. Genel özelliklerine bakacak olursak bir nokta üç renkli ekranı bize sunuyor. üç farklı saat göstergesi var. Yani saat kadranını üç farklı saat kadranı deseniyle değiştirebiliyoruz. Ee, dahili H D R sensörü ile kalp atış hızını izleme, kan basıncı görüntüleme, genel çağrı hat-, gelen çağrıları hatırlatıcısı, yani telefona gelen çağrıları aynı zamanda saatimizden görebiliyoruz. Uzaktan müzik kontrolü, uzaktan resim çekebilme, yani telefon üzerinden resim çekme özelliği var. Ee, koşu, bisiklet, tırmanma, spor modları, adım sayabilme, kalori hesaplama. Saatimizin bir, e, içini bir açalım, bakalım bizi neler karşılıyor, neler karşılamıyor. Bunu hep beraber görelim. Evet, dış katmandan hemen kurtuluyorum. Güzel bir yapısı var. Hatta şöyle bakın. Ee, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ekranı şu şekilde yuvarlak tasarlamayın. Ekran içeride kare, yani şu hazne siyah içi, yani ekran değil. Saatimizi hemen buradan şöyle çıkartalım. Bir tane şarj kablosu çıkıyor. <clears throat> Ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Saatimizin e, I N S V W sıfır bir olarak geçiyor. Güzel bir kullanım kılavuzu var. Ne yapmanız gerektiğini, her şeyi bize burada detaylıca anlatmışlar. WearFit iki nokta sıfır uygulamasını iOS veya Android için kurabiliyorsunuz. Bunu kuracağız, bakacağız, test edeceğiz. Şimdi saatimizi açmak istersek nereden açıyoruz? Saatimizde herhangi bir açma tuşu yok. Açıkçası söylemek gerekirse. Malzemesi güzel. Lastiği, yani şu, e, şu malzeme güzel. Şuradan hemen Kablosunu bir kopartalım. iki bin on dokuz yılında üretilmiş. Menşei Çin tabii ki. Şimdi elimde, e, Mi Band dört var. Mi Band'imi çıkartıyorum. Yani nasıl durdu? Gayet güzel. Şimdi saati ben nasıl açacağımı düşünüyorum. Büyük bir ihtimal şarja bağladığımız zaman açılacak. İnşallah vardır şarjı diye tahmin ediyorum. Şimdi ben bir hemen bir tane powerbank bulayım, geliyorum. Powerbank'imi aldım ve telefonumu aldım. Hemen geldim. Şimdi powerbank'imize bir takalım. Maalesef tahmin ettiğim gibi saatimizin şarjı yok ve şarj olmaya başladı. Neyse ben bir saati şarj edeyim. Öyle gelin, buradan bir gol yedik zaten. Bu birazcık şarj olsun. Evet arkadaşlar, saatimize gelecek olursak. Telefonumuzla eşleştireceğiz. Saatimizi yaklaşık bir yarım saat şarj ettik. Şarjı doldu. Yani doldu derken fazla da dolmadı. Bize yettiği kadar. Tek bir tuş var. O tuş üzerinden bütün kontrollerimizi yapabiliyoruz. Aynı zamanda burada Wear Fit iki sıfır uygulamasını telefonumuza indirdik. Şimdi saatle eşleşmesini sağlayacağım. Her basışta menü geçiyor. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ayarlara geleceğim buradan. üç saniye basılı tutuyorsunuz. Ayarların içine giriyor. Telefonu bul var. Telefonu bula basıyorum. Bluetooth'a bağlanmak istiyor diyor. Ayarlar diyoruz. Buradan Bluetooth'umuzu açtık. Evet, şimdi gördüm. Evet, şu anda bağlı. Eşle. İzin ver. Saatimiz şu anda aktif olarak bağlandı. Buradan neler yapabiliyoruz ona bakacağız şimdi. Buradan kişisel verilere girip yaş, boy, ağırlık, adımlar, onları ölçüp buraya kişisel verilerimizi girebiliyoruz aynı zamanda. Evet, kan süresi. Şimdi koluma bir takıyorum. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi kanı ölçüyor. Buradan neyi görüyoruz? Kalp hızını görebiliyoruz. Hemen bakalım. Evet, net dedi. Şu anda ölçülüyor. Bakalım kaç çıkacak. Yani güzel bir saat, kullanışlı bir saat. Hep tek eksi yanı bana göre şu tek tuşla bütün işinizi görüyor olmanız. E, çoğu menü zaten Türkçe, üzerindeki menülerin hepsi. E, fiyatı uygun. Kullanılabilir mi? Bence kullanılabilir. altmış altı B P M çıktı. Tamam, gayet normal. Kandaki oksijen miktarını da görebiliyoruz aynı zamanda. Vallahi saat saat değil, hastane gibi maşallah. Bize her şeyi gösteriyor. Buradan kalpteki oksijen miktarını görüyoruz. Kalp atışımız normal. Kalpteki oksijen miktarımız da yüzde doksan üçmüş.
Yani en sevmediğim kısmı şu tuştan basıp devamlı bir şeyler yapmaya çalışmak oldu. Çünkü mesela bir kere şu an ölçülüyor diyor. Şu anda kapattı. Spor modları var. Spor modlarına bakalım. Mesela bu spor moduna girmek için şöyle basılı tutmam lazım. Buradan koşma, bisiklet ve tırmanma olarak ayarlıyoruz. Mesela atıyorum koşmaya geldiniz. Şöyle göstereyim. Şuradan basılı tutuyorsunuz. Şu anda başladı mesela. Bir daha basılı tutuyorsunuz. Hop, sıfırladı. Mesela buraya bir daha basıyorum. Şöyle basıyorum. Şimdi diyor ki çıkın diyor mesela. Çıkmak için bir daha elimle buraya üç saniye boyunca basılı tuttum, çıktım. Buradan ayarlarımızı yapıyoruz. Buradan da saatimizi görüyoruz. Saat kadranı gayet güzel. Farklı modelleri de var. Onlara da şöyle bakayım hemen onları nasıl değiştiriyorum. Bakın şu modeli var. Bu modu var. Burada da neyi görüyoruz? Saati görüyoruz. Attığımız adımı, kalorimizi görüyoruz. Günleri görüyoruz ve hava sıcaklığını görüyoruz. Yine aynı yere geldik. Yani kullanışlı bir saat, şık bir saat, tasarımı falan çok şık. Ee, ben saati sevdim ama birazcık da saati test etmek istiyorum. Üzerinde su olarak, yani suya dayanıklı olarak bir şey okuyamadım kullanma kitapçığında. Saatimizi koyalım. Tabii ki de bunu test etmeden bilemeyiz. Bakalım suya dayanıklı mı? Şimdi spor modlarına giriyorum. Şöyle başlattım. Yalnız şunu fark ettim. Kendini durdurdu. Onun için biz bunu kendi kronometremizle yapalım hemen. Şöyle hemen ayarlayayım. Evet. Şimdi başladık. Bakalım. Yani suya dayanıklılık kısmında beni açıkçası şaşırtmadı değil. Şaşırttı. Şu anda gayet bir şekilde, güzel bir şekilde saatimiz çalışıyor.
Evet. Saatimizi çıkartalım. İşin açıkçasını söylemek gerekirse, şunu söylemek gerekirse saat beni gayet şaşırttı. Ee, güzel bir şekilde su geçirmiyor. Kordonları nasıl çıkartıyoruz? Şöyle göstereyim size, hemen netlesin kamera. Bakın burada switchler var. Bu switchlere bastırarak kordonlarını gayet hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde çıkartıyoruz. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Şu kamerayı birazcık yaklaştırayım. Bakalım saatimiz çizilmelere karşı dirençli mi? Ona bir bakalım şimdi. Tabii ki burada yardımcım benim her zaman kullandığım Leatherman. Şöyle bak, netliyor mu? Netliyor. Testere bıçağıyla. Evet. Biraz çizildi. Açıkça söylemek gerekirse çizgiler var. Arka tarafa bakıyorum. Arka taraf kap, yani şey bir kaplama, metal bir kaplama. Yaprak döner misali. Çizilmeler mevcut. Şimdi camın kontrolünü yapacağız. Bunun için benim bir numaralı yardımcım çekicim. Şöyle ayarlıyorum. Sizce durum nedir? Tek part. Hala çalışıyor. Çalışmasında herhangi bir durum yok. Büyük bir ihtimal normal bir cam kullanmışlar. Ben öyle şey bir cam kullanıldığına inanmıyorum. Hani Godzilla tarzı bir cam değil. Şimdi camı bir çıkartalım. Size ekranı göstermek istiyorum. Bakın ekran burası.
Bu bölümde de Sunny marka akıllı saatin incelemesini yaptık. Bence güzel bir saat. Suya karşı dayanıklı ama e, ön camı çok dayanıksız çizilmelere karşı. Gerçi fiyat performans olarak baktığınızda da gayet uygun fiyatlı bir ürün. Yani tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim. Bu videoların devam etmesini istiyorsanız yorum kısmına yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İncelemek istediğimiz ürünlerle alakalı mutlaka e, bize bildirim atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.